Balu, ilaç vaktim geldi.
Peki anne.
Babaanne, babaanne ilaçlarını getirdim. İç lütfen. Babaanne, bak sonra tansiyonun yükseliyor. İlaçlara kızmasana. İç hadi babaanne.
Balu, ben odama gidiyorum. İlaçlarımı oraya gönder.
Thapki kızım. Bir anne kızına uzun süre kızgın kalamaz. O da senin babaannen. Sen sakın ümidini kaybetme. Onun kalbini kazanmaya çalışmaya devam et. Hı?
Annem Thapki'den nefret etmeye başladı. Ama Dhruv'un babasının kalbinden Thapki'yi çıkarmak çok zor olacak.
Anne. Thapki babaannemin de favorisiydi. Ama şimdi ondan nefret ediyor. Babam da nefret eder.
Evet ama bunun için doğru fırsatı kollamamız gerek. Baksana sen bunlarla uğraş. Benim dışarıda işlerim var.
Zayıf insanlar fırsat kollar anne. Şada kazanma fırsatını kendisi oluşturur. Aynı babaanneme yaptığım gibi. Şimdi sıra babamda. Babama neler yapacağımı göreceksin anne. Şükürler olsun ki evde olmayacaksın. Yoksa planıma mutlaka karşı çıkardın. Baba, hazır ol. Ben geliyorum. <laughs>
Evet.
Vay canına.
Al bakalım.
Rampieri bugün ne kadar mutlu görünüyor, ha?
Ben yanındayken hep mutlu oluyor.
<laughs> Baba, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam kızım, söyle.
Babacığım, doğrusu ben Thapki için çok endişeleniyorum. Zavallı kız şu anda çok yalnız. Her insan hata yapar. Ama bir anda evdeki herkes onunla konuşmayı bırakırsa bu hiç doğru olmaz. Zavallı kendini çok yalnız hisseder.
Doğru söylüyorsun ama işleri normalleştirmek biraz zaman alacaktır.
Evet baba, zaman alacaktır, doğru söylüyorsun. Ama bana sorarsan yine de Thapki'yi yalnız bırakmamalıyız. Şu anda onunla en iyi sen ilgilenebilirsin. Çünkü bu evde o en çok sana saygı duyuyor.
Evet, yani ben onun için her şeyi yaparım.
İşte bu. O zaman neden bekliyorsun? Sen Thapki'yi çağır ve onu meşgul edecek bir iş ver ona. Örneğin işte Rampiyari'yi beslemek ya da onu yıkamak gibi işler olabilir baba. Bu işler kafasını biraz meşgul eder. Kendini yalnız hissetmez. Baba sen şimdi ne yapacaksın peki?
Ben mi? Ben sakalımı, bıyığımı boyayacaktım.
Vay canına baba, bu harika. Şöyle yapalım, sen boyayı Thapki'ye hazırlat. O iyi yapar. Hem senin işin hallolmuş olur hem de o bir meşgale bulur.
Doğru söylüyorsun.
Hadi o zaman Thapki'yi çağırsana baba.
Evet, hemen çağırayım. Thapki kızım.
Aa, baba benim bir işim var. Annem bir iş vermişti de ben gideyim, olur mu?
Evet, sen git işini hallet.
Tamam, peki baba.
Evet baba, beni mi çağırdın?
Evet Thapki kızım, ben sakalımı ve bıyığımı boyamak istiyordum. Sen şimdi eve git. Boya salondaki masada duruyor. Boyayı bana hazırlar mısın kızım?
Ben mi?
Evet, git hazırla hadi.
Olmaz baba. Ben hemen Lakan abiye söyleyeyim, o hazırlasın. Eğer yine bir hata yaparsam...
Aa, hata falan yapmazsın. Ben sana güveniyorum. Hem kendine olan güvenini sakın kaybetme. Tamam mı? Hadi git hazırla şimdi.
Peki baba.
İşte bu.
Rampyari. Evet oğlum, hadi al bakalım. Al. Büyük babamın büyük babası, hatta onun büyük babası da. Yani biz nesillerdir bu tip sakal bırakırız. Eğer sakalıma bir şey olursa buna dayanamam.
Aha. Babamın favorisi Thapki. Şimdi izle bakalım. Babam senden öyle bir nefret edecek ki.